Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Dilek Altinbaş. Bugün sizlere on tane çok efsanevi ama gerçekten bilim kurgu film önerisi yapacağım. Ben çok fazla film izlerim ama hani böyle romantik tarzda izlemiyorum. Bilim kurgu, aksiyon, işte macera, fantastik. Çünkü benim e, beni şu an hani ya insanları yaşamış olduğu dünyadan başka bir hayal dünyasına götürdükleri için benim zihnim dinleniyor. O yüzden e, bu tarz filmleri izlemeyi çok seviyorum. Ve ilk videom olarak e, film önerileri hakkında e, bilim kurgu kategorisini seçtim. Aynı zamanda da biraz aksiyon dolu filmler bunlar ama çok efsanevi. Ölmeden önce izlemeniz gereken filmler arasına lütfen alın derim. İlk filmimle başlamak istiyorum. Ee, burada küçük küçük notlar da aldım. Hani sıraya dizdim filmlerimi unutmamak adına. Hani sırasını unutmamak adına. Ee, şimdi ilk filmim Inception, Başlangıç. Ee, iki bin on yapımı bir film bu. Başrolünde Leonardo DiCaprio oynuyor. Ee, filmin konusuna gelecek olursak burada Leonardo DiCaprio Coop adında. Coop aslında bir hırsız ama e, hani böyle bir evden eşya, araba, para çalan bir hırsız değil. Ee, çok efsanevi bir kabiliyeti var Coop'un. İnsanların rüyalarında, onların rüyasına girip e, zihinlerine giriyor. Zihinlerinden işte o kapalı bölümlere falan giriyor. İnsanların bilgilerini çalıyor. Bilgi hırsızı aslında Coop. Ve e, bu kabiliyeti yüzünden de tabii başına gelmedik kalmamış. Suç dosyaları bayağı kabarık ve e, hayatına kaldığı yerden devam edemiyor. Ülkede bir suçlu olarak aranıyor. Ve Kuba daha sonrasında e, başlangıç projesiyle geliyorlar. Eğer bu başlangıç projesini tamamlarsan e, sana hayatını geri vereceğiz. Bütün suçlarını sileceğiz. Yaşamına kaldığın yerden devam edeceksin e, gibi bir takım şeyler sunuyorlar. Coop da bunu tabii ki de kabul ediyor. Ama buradaki olay bir bilgi çalmak değil, aslında bir insanın beynine o bilgiyi yerleştirmek. Filmdeki o aksiyonları, yani o çekimler, bir yerden bir bakıyorsunuz bir rüya, başkasının rüyasından başkasının rüyasına atlıyorlar. İşte bir bakıyorsunuz kutuptalar, bir bakıyorsunuz başka bir yerdeler. Yani aşırı derecede beyin yakan bir film. Bunu kesinlikle ve kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. İzleyenler varsa bir daha izlesinler bence.
Ee, ikinci filmime gelecek olursak ikinci filmim de çok efsane. Limitless. Limit yok. Bu kaç yapımıymış? iki bin on bir yapımı bir film bu da. Çok efsanevi ya bu da. Anlatırken şu an heyecanlanmaya başladım. Ee, şöyle bir yazar var ama bu yazarın hayatı çok da parlak değil. Yani yazdığı kitapları bile hani bitiremiyor. Ee, yazıldığı, daha öncesinde yazdığı kitaplar beğenilmiyor. Hayatı böyle mahvolmuş falan. Ee, kötü bir hayatı olan bir yazar aslında. Ee, çoğu kişi tarafından işte saygı görülmüyor vesaire. Daha sonra bir gün işte dışarıdayken bir eski bir arkadaşıyla karşılaşıyor. Ayaküstü muhabbet ederlerken e, hayatını anlatıyor ve arkadaşı da şöyle söylüyor. Sana bir hap vereceğim. Bu hapı içmeye devam et e, ve hayatın gerçekten tam olarak değişecek. Hani biraz rahatlarsın falan gibisinden e, yorumlar yapıyor. Kup şey kup diyorum, öbür filme gitti. Yazar da e, hapı almaya başlıyor. İlk aldığında, ertesi gün uyandığında birden zihninde bir sürü şey işte oluşmaya başlıyor falan. E, kitabını bitiriyor, bitiremediği kitabını bitiriyor. Böyle bir anda insanlar tarafından bir çekici hale geliyor, saygı görmeye, değer görmeye falan başlıyor. Ama e, şunu unutuyor, ilacı almadığında aslında tüm hücreleri yavaş yavaş ölecek. E, ve ilacı üretmek için işte büyük iş adamlarıyla işbirliği falan yapmaya başlıyor. E, sonunda işte çok hani tanınan, ünlü biri falan oluyor. Ama yani o filmdeki o kareler, yani o anlık işte bu nasıl anlatayım size? Ee, o çekimler falan çok efsane. Ya film bir anda başlıyor ve bir anda bitiyor. Yani böyle saatlerce böyle sıkılmanıza vakit bile kalmıyor. Çok güzel bir film. İkin, üçüncü filmim de Lucy. Kadınım falan dermişim. Ee, Lucy iki bin on dört yapımı bir film. Ve Lucy zaten şöyle bir rivayet mi diyeyim, gerçek mi diyeyim bilemiyorum. Aslında ilk insanın adının işte Lucy olduğuna falan hani inanan bir takım, bir grup var falan diyebilirim. Neyse, filmin konusuna geliyorum. Filmin konusunda Lucy adında bir kadın var. Ve bu kadın hiç beklemediği bir şekilde bir uyuşturucu suç örgütünün içinde buluyor kendini. Orası, filmin orası da çok enteresandı yani. Ve Lucy'nin sevkiyat yapması için vücudunda e, bu karın boşluğuna bir yere bir poşetin içinde e, bir uyuşturucu, sentetik bir uyuşturucu malzemesi yerleştiriyorlar ameliyatla. E, daha sonra sevkiyat yapması için gönderiliyor ve gittiği yerde de Lucy bir darbe sonucunda bütün o e, uyuşturucu vücuduna dağılıyor. Ve bu uyuşturucu çok özel bir uyuşturucu. Ee, annelerin, şimdi bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama annelerin, yani hamile kadınların altıncı ayda e, nasıl diyeyim sergilediği bir hormon var. Bu hormondan üretilen e, bir uyuşturucu maddesi bu. Ve Lucy'nin vücuduna yayılmaya başladıktan sonra e, filmde işte beynin yüzde yirmisini, yüzde otuzu, yüzde kırkı, yüzde yüzüne varana kadar ki olan evreleri gösteriyor. Yani bir suç filminden başlıyor. Ondan sonra işte yaşamın varoluşuna kadar giden bir film. Ve bu film de çok efsanevi. Kesinlikle bunu da izlemenizi öneriyorum. Acayip güzel bir film. Dördüncü filmim, şimdi bu film ben Tenet diyorum, Göktuğ da Tenet ya da birçok işte yorum sitelerinde Tenet adında geçiyor. iki bin yirmi filmi. Bu filmi izlediğimizde yani beyniniz tamamen yanacak. Biraz başlangıç gibi, yani başlangıça konu olarak benzemiyor ama beyin yakma konusunda e, Tenet hakikaten efsane. Yani ben filmi iki kere falan izledim. Ondan sonra anladım diyebilirim. Ee, yine hala kafamda e, oturtamadığım şeyler var. Bir ajanın hayatını anlatıyor. İşte dünya yok olma tehlikesi adı altında bu nükleer silahlar vesaire. Ee, yani böyle dediğime bakmayın. Bir aksiyondan çok aslında yani burada da insanlar bir geçmişe gidiyor, bir geleceğe geliyor. Yani bir tersten zaman akıyor, bir düzden zaman akıyor falan. Yani beyniniz yanar yani. Hani ben iki kere izledim. Üçüncüyü de hani izlemeyi düşünüyorum tam olarak kafamda bir şeyleri oturtmak için. Ee, bir ajanın e, yapmış olduğu e, nasıl diyeyim emeği gösteriyor burada da. Ee, dördüncü filmim, bu da çok güzel. Başlat. Ready Player One. iki bin on sekiz yapımı bir film bu da. Ee, bu filmin konusuna gelecek olursak bir tane çocuk var ve ailesini çok küçük yaşta kaybetmiş bir çocuk bu. Ee, teyzesiyle birlikte yaşıyor. Ama yine böyle işte dünyanın en zenginleri ve en fakirleri falan grubunda. Ee, bu çocuk da hani biraz e, fakir grubunda diyebilirim. Kabaca tabir oldu ama maddiyatı hani düşük bir kesimde yaşıyor diyebilirim bunun yerine. Ee, ve filmde e, o ülkenin en zengini bir böyle platform kuruyor. O platformun içinde işte oyunlar oynanılıyor, sanal paralar kazanılıyor vesaire falan böyle. Ama kimse birbirinin adını bilmiyor. Yani ben bir arkadaşımla oyun oynadığımda ben işte atıyorum ben X karakterim, o Y karakter. Ben onun Y karakterde olduğunu bilmiyorum. Bilmeden oyun oynuyoruz. Çünkü gerçek hayatta da hani e, çok büyük bir rekabetlere girilebiliyor diye. Kimse kimsenin adını bilmiyor bu filmde. E, daha sonra Bu platforma e, yapımcısı bir anahtar yerleştiriyor ve diyor ki eğer bu anahtarı bulursanız bulan kişiye ben bu oyunu da devredeceğim, bütün servetimi de devredeceğim, her şeyimi devredeceğim diye e, bir konuşma oluyor ve rekabet o anda başlıyor. Ama öyle bir platform ki hani sanal bir platform, işte yine yollar, onlar bunlar, ağaçlar vesaire. İnsanlar kıyasıya yarış yapıyor arkadaşlar. Birbirlerini işte öldürüyor. Filmim yedinci Hayat. iki bin on yedi yapımı bir filmmiş arkadaşlar bu da. Bu da çok güzel bir film. Ben bu filmde ağlamıştım. Bilim kurgu ve hani böyle aksiyon olmasına rağmen hakikaten bir üzüntü yaşadım yani filmde. Ee, filmin konusuna gelecek olursak da işte bu e, yakın bir gelecekte geçen bir film ama hani böyle artık kıtlık çıkmış, kuraklık çıkmış, insanlar yemeği yiyecek bulamıyor vesaire. Dünya o hale gelmiş ve e, buradaki ülkede de e, devlet diyor ki bir tane çocuk doğuracaksınız ve diğer ikinci bir çocukları ya da üçüncü ya da daha fazlasını devlet öldürüyor, imha ediyor çocukları. E, böyle bir yöntem geliştirmişler ve bir kadın yedi hamile kalıyor. yedi tane çocuğa hamile kalıyor. Zaten doğumda kadın ölüyor ve baba e, o çocukları <clears throat> yetiştirmeye çalışıyor. Kimseye söylemiyor. Bir evin içinde büyütmeye çalışıyor. İşte okula göndermeye çalışıyor. E, okullardan mezun olunca e, çalışmaya falan başlıyorlar. Yalnız şöyle bir şey var. yedi tane çocuk var. Birinin adı pazartesi, birinin salı, birinin çarşamba, birinin perşembe, cuma, cumartesi, pazar diye gidiyor. Her gün bir kişi dışarıya çıkıyor ve birbirlerine benzemeleri için işte saç tiplerini aynı yapıyor. Her şeyini aynı yapıyorlar. Her gün bir kız çocuğu dışarıya çıkıyor ve bir gün pazartesi evden çıkıyor, gidiyor ve geri gelmiyor. Zaten olay ondan sonra başlıyor. Bu da çok güzel bir film, tavsiye ediyorum. Ee, yedinci filmimde Zamana Karşı. Bu iki bin on bir yapımı bir film. Bu da güzel, aksiyon, bilim kurgu dolu bir film. Ee, burada da yirmi beş yaşından sonra insanlar fiziksel olarak gelişmiyorlar. Yani büyümüyorlar, yaşlanmıyorlar. Şurada kollarında işte, e, rakamlar var. E, çip gibi bir şey düşünün. Saniyeler, saatler, dakikalar falan yazıyor orada. Paranın olmadığı, aslında gücün zaman olduğunu gösteren bir film. Yani içeriğine, altyapısına bak-, bakınca hani anlayabilirsiniz bunu. E, burada da şu anlatılıyor. İşte, e, insanlar çalışıyor. Çalıştıklarında para değil, okutuyorlar böyle. Zaman kazanıyorlar. İşte kiminin milyon tane zamanı varken kiminin de saniyeleri falan kalıyor. Bununla alakalı verdikleri yaşam mücadelesi, e, göz önünde bulunduruluyor işte. Filmin konusu bunu anlatıyor. Sekizinci filmim Yarının Dünyası. Bu da iki bin on beş yapımı bir filmmiş. Bu film de hakikaten çok güzel.
Ee, bu filmin de şöyle nasıl anlatayım? Bir madalyon var böyle para şeklinde. Ee, paralel evren gibi bir şey düşünün. O parayı tutunca farklı bir yerdesiniz. Bırakınca aynı yerdesiniz. Şu anda ben mesela evdeyim. O parayı tuttuğumda böyle işte tutuyorum. Samanlıklar içinde, bir bakıyorum ağaçlıklar içinde ama bir ülke yapmışlar ki inanamazsınız yani. Orada işte bir kız var, bir çocukla tanışıyor falan. Oradaki verdikleri bu hani yaşamı anlama, anlam, anlamlandırma e, konusunu anlatıyor. Dokuzuncu filmim Alita Savaş Meleği. iki bin on dokuz yapımı bir film. Bu film de çok güzeldi gerçekten. Bir daha izlemek isterim yani. Burada Alita adında bir robot var. Ve bir doktor bu robot işte mezarlığı mı diyeyim, çöplüğü mü diyeyim, ne diyeyimse bu robot çöplüğü ya da mezarlığında Alita'yı buluyor. İşte kendi e, ofisine getiriyor. Böyle küçük bir işte evi hem e, klinik yapmış hem de orada yaşıyor falan. Alita'yı tedavi ediyor. İşte kolunu takıyor, bacağını takıyor, bilmem nesini takıyor. Alita uyanıyor ve hiç bilmediği bir yerde hiçbir şey hatırlamıyor, kimseyi tanımıyor. Ee, daha sonrasında bir erkek arkadaşıyla tanışıyor Alita. Ve o erkek arkadaşıyla tanıştıktan sonra geçmişine dair böyle anlık anlık kısa görüntüler geliyor. Ve geçmişini aramak istiyor. Ben kimim, ben nereden geldim gibisinden. Ama içinde sevgi olan ve ruhu olan bir robot haline dönüşüyor aslında Alita. Ve geçmişini de hatırlıyor. Oradan sonra zaten böyle bir kıyamet kopuyor falan. Çok güzel bir film. onuncu filmim de Ölümcül Makineler, iki bin on sekiz yapımı bir film. Bu film de hakikaten çok güzel. Ee, şöyle ki dünya çok büyük bir e, yıkımdan geçmiş. Ne binalar kalmış ne başka bir şeyler kalmış. Ee, hiçbir şey yok. Ve insanlar e, yürüyen bir şekilde e, kendilerine ülke yaratmışlar. Mesela işte Amerika, e, Fransa, Paris, ne bileyim. Türkiye yok filmde zaten ama e, büyük olanlar küçükleri sömürgeleri altına alıyorlar. İşte geçmişten kalan e, bir takım tarihi eserleri ya da işte geçmişimizde ne vardı gibilerinden araştırmak için e, bu tarz şeyleri topluyorlar, işte kalıntıları falan topluyorlar. Ama e, çok güzel bir film bu da. Bunu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani on tane film. Çok efsanevi filmler. Videomun başında da söylemiştim. Inception, Limitless, Lucy, Tenet, Başlat, yedinci Hayat, Zamana Karşı, Yarının Dünyası, Alita Savaş Meleği ve Ölümcül Makineler. Bence kesinlikle izlemeniz gereken filmler diye düşünüyorum. Kesinlikle de izleyin.
Hatta izledikten sonra <clears throat> videomun altına yorum da yapabilirsiniz. Çok memnun olurum. Beğendiyseniz beğeni butonuna, abone olup da destek olmak isterseniz de abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Umarım seversiniz filmlerimi. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.